Henüz 16 yaşındayken Yüzyıl Savaşları'nın gidişatını tersine çeviren inanılmaz kadın Jeanne d'Arc. 1412-1431 yılları arasındaki 19 yıllık küçücük bir ömre kocaman şeyler sığdırmış olan Fransız Jeanne d'Arc'ın ilham verici öyküsü. 1412 yılında fakir bir köylü ailesinin kızı olarak doğduğu sırada Fransa, İngiltere ile devam eden Yüzyıl Savaşlarında sindirilmiş ve topraklarının çoğu İngiliz ya da İngiliz yanlısı Burgund Dükalığı gibi güçlerin eline geçmişti. 1337'de İngiltere Kralı 2. Edward'ın Fransa tahtında hak iddiası ile başlayan savaşlar dizisi, Jeanne doğduğu sırada Fransa'yı bir iç karışıklık içinde ve kralsız bırakmıştı. 1425 yılına kadar sıradan bir yaşam süren Jeanne, Bakire Meryem'in onunla konuştuğunu ve ona Orleans şehri ve Fransa'yı kurtarması ve ona bir kral vermesini söylediğini ileri sürerek ülkeyi erkek kılığında bir baştan diğerine dolaşmaya başlar ve kendisini bir azize, bir kurtarıcı olarak gören halkı etrafına toplamayı başarır. 1429 yılında bu figürün halkı birleştirebileceğini fark eden Veliaht Charles ile Chinon şatosunda buluşarak onunla güçlerini birleştirir. Jeanne aynı yıl bir zamanlar Charlemagne'nin Araplara karşı büyük bir zafer kazandığı Poitiers'te silah kuşanarak Charles'ın hizmetine girer. Olay bütün sembolizmi ile Charles'ı Fransa'yı yeniden işgalden kurtaracak olan genç Charlemagne, Jeanne'ı ise onun ilahi koruyucu meleği olarak gösteren başarılı bir propaganda çalışmasıdır. Sonuç olarak propaganda olumlu bir etki meydana getirir. Jeanne'ın bir nevi maskotu olduğu Charles'a ait Fransız ordusu uzun süredir yorucu bir kuşatmayı sürdüren İngiliz ve Bourgogne kuvvetlerini yenerek stratejik olmaktan ziyade sembolik anlamda önem taşıyan Orleans kentini kurtarır. Jeanne'ın savaş sırasında ön saflarda bulunması ve omzundan yaralanmasına rağmen hayatta oluşu bu gittikçe ilahi bir kisveye bürünen figürün halk gözünde daha da yücelmesine sebep olur. Yine 1429 yılında Veliaht Charles'ın Reims Katedrali'nde 7. Charles adıyla Jeanne'in desteğinde taç giymesi, Fransız halkının Orta Çağ'ın izin verdiği kadar milli bir bilinç ile tahtın ardında birleşmesine ve İngilizler karşısında yeniden bir tehdit olarak durmasına yol açar. Ancak giderek 7. Charles içinde bir tehdit halini alan ve gereken faydayı fazlası ile sağladığından kullanışlılığını yitiren Jeanne'ın günleri sayılıdır. Jeanne d'Arc 1431 yılında Burgund Dükalığı tarafından kuşatılan Compiègne kentine hiç de kuşatmayı yarması mümkün olmayan bir güç ile birlikte gönderilir ve hareketin başarısızlığı sonucunda Burgund ve İngiliz güçlerine esir düşer. İngilizlere satılan Jeanne, Rouen kentinde Engizisyon önüne çıkartılır. Hakkındaki suçlamalar Tanrı ile konuştuğu iddiası yüzünden kafirlik yönündedir.
Ancak bir isyan çıkarmak ya da Fransız direnişini güçlendirmek istemeyen İngilizler idamına karşıdır. Ancak iki kere Jeanne'ı yargılayan ve ona ne Meryem'in sesini ne de günahını itiraf ettiremeyen Engizisyon aynı kanıda değildir. Sonuç olarak Jeanne d'Arc aynı yıl yakılarak idam edilir. Bu hareket tam İngilizlerin korktuğu gibi sonuç verir ve Fransız halkı Jeanne örneğinde birleşerek 7. Charles'a destek verir. Yüzyıl Savaşları 1453'te İngiliz güçlerinin Calais hariç bütün Fransa üzerindeki denetimlerini kaybetmesi ile son bulur. Bu durum İngiltere tahtını York ve Lancaster aileler arasında gerçekleşecek ve iki gül savaşı olarak adlandırılacak olan bir iç savaşa iterken Fransa monarşisine yeniden yapılanma ve tekrar diplomatik sahnede yerini alma şansı tanıyacaktır. Jeanne yıllar sonra kendisini yakan kilise tarafından azizler arasına yükseltilir. Bu Katolik kilisesinin özür dileme yöntemidir. Jeanne d'Arc'ın Orleans şehrini kuşatmadan kurtardığı gün halen şehirde onun adına bir bayram ile kutlanmaktadır. Yeni videoda görüşmek üzere.